Bunun uygulamasına geçiyoruz.
Türk Tabipler Birliği'nin hazırladığı mezuniyet öncesi tıp eğitimi 2010 yılı raporunda tıp fakültelerinin sayılarındaki artışa dikkat çekildi ve bu durumun tıp eğitimini olumsuz etkileyeceği uyarısı yapıldı.
Temel sorunun veri
Türk Tabipleri Birliği mezuniyet öncesi tıp eğitiminde var olan durumu tıp fakültelerinin verdiği bilgilerle 1997 yılından bu yana yayınladığı raporlarla görünür kılıyor. 2009-2010 raporu da Uludağ Üniversitesi Rektörlük A Salonu'nda açıklandı. Bursa Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Kayıhan Pala'nın raporuna göre Türkiye'de durum içler acısı.
Türkiye tıp fakültesi kurma alanında dünyada bir rekor kırmış durumdadır. Son 4 yılda 50 olan tıp fakültesi sayısı 74'e çıkarılmıştır. Dünyada böyle bir rekor söz konusu değil. Bu rakamlarla Türkiye'deki tıp fakültesi sayısı 74'e çıkınca Türkiye dünyada en fazla tıp fakültesi olan 6. ülke konumuna yükselmiştir. Kuşkusuz tıp fakültesi sayısını artırmak, oradaki öğretim üyesi desteğini, bina desteğini, ekipman desteğini, laboratuvar desteğini, hatta kamuoyunda son zamanlarda sıkça konuşulan kadavra desteğini sağlamadan yapılıyorsa ne anlama geliyor? Bugün onu biraz anlatmaya çalışacağız. Öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı açısından genelde dünya standartlarında kabul edilebilir bir rakam olmasına rağmen tıp fakültesinde özellikle temel bilimlerdeki öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısının giderek arttığına ilişkinde bulguları paylaşacağız. Özellikle son zamanlarda performans adı altında sağlık hizmeti sunumunu daha fazla ön plana çıkaran bir eğitim modeli tıp fakültelerindeki eğitimi olumsuz etkilemektedir. Bundan hem tıp öğrencileri hem de çok değil 3-5 yıl sonra toplum büyük bir sıkıntı yaşayabilir, ciddi sorunlarla karşı karşıya gelebilir. Çünkü iyi yetişmemiş, dünya normlarına uygun olmayan bir hekimin hizmet sunacağı bir sağlık sistemi modeli kabul edilemez diye düşünüyoruz.
Bursa Tabip Odası Başkanı çözüm önerilerini ise şöyle sıraladı.
Çözüm için birkaç beklentimiz var. Birincisi, tıp fakültesi açmak mecliste milletvekillerinin elini kaldırıp kabul ettikleri bir biçimde olmamalıdır. Tıp fakültesi açma kriterleri diye kriterler gündeme getirilmelidir. Hiçbir yeni tıp fakültesi açılmadan önce mevcut tıp fakültelerinin evrensel standartlarda tıp eğitimi verebilecek hale getirilmesi çabası bir an önce hayata geçirilmelidir.